Bu dersimizde teyemmümden bahsedeceğiz. 161. sayfada teyemmümle alakalı bilinmesi gerekenler var. Şimdi teyemmümün önce bir tarifini yapalım ki sınavlarda karşımıza önce tanım verilir, sonra mezhepsel yaklaşımlar sorulabilir, şartları sorulabilir, sünnetleri sorulabilir, mekruhları sorulabilir. Biraz sonra slaytta da göreceğiz. Abdest alınmadığı, alınamadığı ve bunun da bir gerekçeye dayandığı veya gusül yapılamadığı, bunun da bir gerekçeye dayandığı durumlarda temiz toprak yahut yer cinsinden bir maddeye elleri sürerek yüzü ve iki kolu meshetme teyemmüm olarak tanımlanır. Burada bilmemiz gereken değerli hocalarım, şimdi teyemmümün biliyorsunuz ki iki tane farzı var. Bunlar yüzü ve kolları dirseklerle beraber meshetmek. Teyemmüm ellerin iki kere toprağa vurularak birincisinde yüz, ikincisinde ise dirseklerle beraber kolların meshedilmesi ile yapıldığını biliyoruz. Bize burada sınav formatında genellikle karşımıza ihtimal eğer buradan soru çıkacaksa Hanifi mezhebi, bu çok önemlidir. Namaz vakti girmeden teyemmüm edilmesinin caiz olduğu görüşündedir. Su bulunmadığı, mazeret hali kalkmadığı, devam ettiği sürece bir kimse, altını çizerek söylüyorum, yaptığı teyemmümle değerli arkadaşlar dilediği kadar farz ve nafile namaz kılabilir. Bu önemlidir. Kime göre? Hanifi mezhebine göre. Çok güzel. Yaptığı teyemmümle namaz kılan kimse namaz esnasında suyu görse veya su bulunursa, namaz esnasında diyorum bak. Namazın esnasında suyun aktığını, suyun geldiği bilgisi bize ulaştı. Teyemmüm bozulmuş olur. Namazı teyemmümle kıldıktan sonra namazı bitirmiş. Öğle namazını teyemmümle kılmış. İkindi vaktine henüz daha var. Sonrasında örnek veriyorum ki saat 13.20'de öğle ezanı okunmuş. Bu su olmadığından dolayı, suya ulaşma imkanı olmadığından dolayı da bu şahıs teyemmüm yapmış. Sonrasında vakit girince de namazını kılmış teyemmümle. Sonrasında saat örnek veriyorum ki 15.00'da sular gelmiş. Şimdi bu tekrar namazını kılacak mı? Namazı teyemmümle kıldıktan sonra su bulunursa vakit çıkmamış bile olsa kılınan bu namazın iadesi Hanifi mezhebine göre gerekmezken Şafii mezhebi bu durumda iadeyi gerekli görür. Namaz vakti çıktıktan sonra ise iadenin gerekmediğinde, ikindi namaz vakti geldi, artık öğle namazı vakti çıktı, sular da gelmiş orada, artık onun tekrar öğle namazının o su ile kılınıp kazaya bırakılması mümkün değildir. Böyle bir şey olmaz. İttifakla namaz vakti çıktıktan sonra, ÖSYM cümlemiz, namaz vakti çıktıktan sonra iadenin gerekmediği konusunda ittifak var. Namaz vakti içerisinde, vakit çizelgesi içerisinde öğle namazı kılınmış ya da hangi namazsa kılınmış ise o vaktin namazı diyelim ki, vakit çizelgesi içerisinde, namazın vakti içerisinde teyemmümle kılınan bir namazın namaz vakti içerisinde suyun gelmesiyle Hanefi mezhebine göre tekrar kılınmasına gerek yokken Şafii mezhebine göre namaz vakti içinde olduğundan dolayı kılması gerekiyor. Şimdi peki çok güzel. Bu önemliydi. Bir de değerli arkadaşlar şartları var. Caiz kılan durumlar. Şimdi teyemmümü caiz kılan durumlar nelerdir? Slaytta da biraz sonra göreceğiz. Caiz kılan durumlar şu. Bir, şartları bu. Teyemmümün şartları bir, caiz kılan durumlar. Nedir o? Suyun bulunmaması. Bu bir. Suyu kullanamamak. Su var ama kullanamıyorum. Bu iki. Bu iki durum caiz kılan durumdur teyemmümü. İkincisi temiz toprak. İmam-ı Azam teyemmüm için el vurulan nesneden ele bir şey bulaşması, elde bir emare, bir eser kalması şart değildir. Dolayısıyla şu nesneye ben duvara elimi vurduğum zaman elimde bir şey kalmasına, dolayısıyla elimde herhangi bir şey kalmasına gerek yoktur diyor. Şart değildir diyor Hanefi mezhebi. İmam Muhammed'e göre ise burada elimde bir şey, bir emare, bir toz, bir toprak, bir kum kalması şart. Az olsa kalması gerekiyor İmam Muhammed'e göre. İmam Şafii ve İmam Yusuf yalnız temiz, vurulduğunda elde toz bırakan toprak ile teyemmüm edilir ibaresi, şartı bizim için önemlidir. Şimdi slaytta teyemmümle alakalı genel bir sınav formatındaki çalışmayı, sunumu izleyeceksiniz. Evet kıymetli arkadaşlar, konumuz teyemmüm şartları ve yapılışından bahsederek bu dersimizi işlevsel hale getireceğiz. Suyun bulunmaması şartlarına baktığımız zaman birincisi suyun bulunmaması. Peki bu bulunmamakla alakalı Hanefi mezhebine göre yaklaşık olarak 2 kilometre bir mesafede suyun bulunmaması halinde Şafii mezhebine göre etrafta su bulunduğu bilinmiyorsa gözün görebildiği, sesin duyulabileceği yaklaşık olarak 200 metre mesafede etrafta su bulunduğu biliniyorsa yarım fersah yaklaşık 2,5 kilometre mesafede bulunmaması halinde arada çok büyük fark yok. Hayatta kalmak, içmek, hayvanla içirmek veya yemek yapmak amacıyla ayrılan su yok hükmündedir. Çünkü o benim için elzem olan standartlara sahip olmam gereken sudur. Abdest veya gusüle yetecek miktarda olmayan su teyemmümü engellemez değerli hocalarım. Bunlar teyemmümün şartlarında evet caiz kılan durumlardır. İki, suyu bulunmamakla alakalı. Suya ulaşamamak. Su var, kullanamıyorum. Hastalanma, hastalığın artmasına, iyileşmenin gecikmesine sebep olacaksa, böyle bir korku varsa, ölüm veya bir organın telef olması tehlikesi karşı karşıya kalacaksam, bir engel sebebiyle suyu kullanmaktan aciz olma, esir gibi, hapis gibi, yatalak gibi, havanın ve suyun aşırı soğuk olması, ikrah, ölüm tehdidi veya zor kullanarak engelleme, vahşi hayvan veya düşman korkusu, bunlar suyu kullanamamakla alakalı. Temiz toprak. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye ve İmam Muhammed'e göre yer cinsinden olan toprak, taş ve buna benzer her şeyle teyemmüm yapılabiliyor. Şafii ve İmam Yusuf'a göre temiz, vurulduğunda elde toz bırakan toprakla teyemmüm edilebilir. Yapılışını zaten hepimiz biliyoruz. Niyet edilir ve besmele çekilir. El ve yüzde meshetmeye engel şeyler, mum, donmuş yağ gibi vasıtalar giderilmelidir. Parmaklar açık tutularak ellerin iç kısmı temiz toprağa sürülür. İleri geri götürülür. Elin tamamı veya çoğu toprağa değmelidir. Eller hafifçe birbirine vurularak silkelenir. Ardından yüz meshedilir. Eller ikinci defa yere sürülür. Burunla parmaklardan dirseklere kadar, dirsekleri de dahil sağ ve sol kollar meshediliyor. Varsa yüzük, bilezik gibi takılar hareket ettirilerek aralarda meshedilir. Bu da teyemmümün yapılışıyla alakalı. Çok güzel. Bu sunum benim için ilk etapta tahtadaki bilgilerden sonra önemlidir. Şimdi şu bilgiler de önemlidir. Teyemmümün hükümlerine bakacağız arkadaşlar. Birincisi, namazı veya eda edecek, şu kalemi hemen şöyle alayım. Namazı veya eda edeceği ibadet hangisi ise onu teyemmümle yerine getirmeye niyet etmek. Bu bir. Yüzü meshetmek. Teyemmümün farzlarından bahsediyorum değerli hocalarım. Kolları dirseklerle beraber meshetmek. Toprağı teyemmüm organlarına nakletmek. Şafii mezhebine göre, Hanefi mezhebine göre belli. Bu saymış olduğum Şafii mezhebine göre. Hanefi mezhebine göre hangileriydi arkadaşlar? Bir, niyet.
Biraz önce anlattığım gibi elleri iki defa yere sürmek, teyemmüm edilecek yere sürmek ve belli organları yüz ve kolları meshetmek. Hanefi mezhebi bunları söylüyor. Bu saymış olduğum teyemmümün farzları şu anda Şafii mezhebine göre. Şimdi tekrar söyleyecek olursam namazı veya eda edeceği ibadet hangisi ise onu teyemmümle yerine getirmeye niyet etmek, yüzü meshetmek, kolları dirseklerle beraber meshetmek, toprağı teyemmüm organlarına nakletmek, tertibe riayet etmek. Şimdi teyemmümü bozan şeyler ne arkadaşlar? Abdesti ve guslü bozan şeyler neyse teyemmüm ondan bozulur. Suyun bulunması durumunda teyemmüm bozulur. Suyun kullanılabilir hale gelmesi de teyemmümü bozar. Mekruhları nedir hocam? Meshin tekrarlanması mekruhtur değerli hocalarım. Yani abdestte olduğu gibi değil de teyemmümde sürekli toprakla böyle hemdem olmak mekruhtur. Sünnetlerin terk edilmesi mekruhtur. Teyemmümün sünnetleri peki nelerdir? Besmele çekmek. Sadece Hanefilerce yapılacaklar arasında sırayı gözetmek, tertip sünnettir. Diğerlerinde o farzlarından. Sağdan başlamak, ara vermeden organları peş peşe yapmak, sünnet, elleri toprağa vururken parmakların arasını açmak, elleri yerde ileriye geriye doğru oynatmak, ardından elleri kaldırıp silkelemek. Bu da teyemmümün sünnetleridir. Bu da bizim için önemlidir. Bu slide da benim için sınav formatında yeterli bir bilgidir.